Herkese merhaba. Şahane Hayatım dizisi kaldığı yerden büyük bir heyecanla devam ediyor. Entrika ve heyecan dolu hikayesiyle izleyicilere her bölüm ekran başına kitleyen Şahane Hayatıma bu hafta yeni bir isim daha konuk oluyor. Geçtiğimiz hafta kadroya konuk olarak dahil olan Ece Uslu'dan sonra bu haftada heyecanla beklenen yeni bölümde Cansel Elçin Ahmet karakteriyle izleyicilerle buluşacak. Şahane Hayatım dizisinin hikayesinde heyecan giderek yükseliyor. Şebnem, Onur, Mesut ve Melisa cephesinde durumlar iyice karışırken geçtiğimiz hafta diziye konuk olarak katılan Ece Uslu'nun ardından bu hafta da diziye Ahmet karakteriyle Cansel Elçin konuk oluyor. Uslu'nun hayat verdiği Ece, Şebnem'in hayatının kötü gidişine farklı bir yön verirken Ahmet'in olayların seyrini nasıl etkileyeceği sorusu ise yeni bölümde cevap bulacak. Peki bu haftaki bölümde neler yaşanacak? Şebnem'le geçmişten gelen bağını öğrenen Selo, Şebnem'le yüzleşmeye karar verir. İkiliyi göz hapsine alan Mesut ise Şebnem'i azılı düşmanıyla yan yana görünce beyninden vurulmuşa dönecek. Öte yandan Aysel ise Şebnem'in bütün kirli çamaşırlarını ortaya dökmeye karar verecek. Bu yüzden Şebnem'in ailesiyle tehlikeli bir oyun oynamaya karar verecek. Melisa, Şebnem'in kendisine olan öfkesini kullanarak Onur'u kendi tarafına çekecek ve şirkette önemli bir görev alacak. Şebnem'in ise Melisa'dan intikamı acı olacaktır ve bu hamle Gümüşçü ailesinin ortasına bomba gibi düşecek. Şahane Hayatım dizisine dair yeni bölüm fotoğraflarını da sizlerle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın. Hoşça kalın.